Evet, benzerlik deyince aklımıza ilk gelmesi gereken ünlü birisi var. Bu ünlü birisi, ünlü bir matematikçi, ünlü bir astronom, ünlü bir felsefeci. Kendisi Thales. Binlerce yıl öncesinde Roma İmparatorluğu zamanında yaşamış birisi. Yanılmıyorsam hatta Türkiye'nin sınırları içerisinde olan bizim o sahil Miletos kentlerinden birinde yaşamıştı. Ama burada hatalı söylüyor olabilirim. Felsefeciler beni düzeltebilirler. Bu zaten çocuklar o zamanlarda yaşayan bilim adamları aslında pek çok şeyle ilgileniyorlarmış. Doğa bilimleri, felsefe, matematik, hele felsefe, matematik, astronomi bunların hepsi aslında aynı havuzda toplanıyormuş eskiden. Bu zaman ilerledikçe ayrılmış ama aslında baktığınız zaman aynı mantıkla yaklaştığımız şeyler. Şimdi bu Thales ne yapmış? Matematiğin en temel kurallarını atmış. Bu kural Pisagor'da biliyorsunuz çok eski bir matematikçi, Öklit. Bunlar matematiğin ilk temelini atan insanlar. Thales ne yapmış? Thales teoremi diye bir şey oluşturmuş. Ve bunu benzerlikle örtüştürmüş. Aslında oluşturmuş değil. Matematik her zaman biliyorsunuz. Matematiği kimse bir uydurmuyor kafasından bir teorem veya bir şey. Bir şeyi keşfediyoruz. Yani doğanın içinde olan bir şeyi bir matematikçi oturuyor, düşünüyor ve bunu keşfediyor, bunu ortaya çıkarıyor ve matematiği doğanın içinde olan bir kural olarak bize gösteriyor. Thales de böyle bir şey. Diyor ki Thales, paralel doğrular alalım diyor. D1 doğrusu, D2 doğrusu ve D3 doğrusu diyor. Bu üç doğru birbirine paralel yalnız. Bu çok önemli. Paralel değilse şu andan itibaren söyleyeceğim hiçbir şey geçersizdir. Bakın 3 doğru birbiriyle paralel. Ama D4 ve D5 paralel değil. Bunlar bu doğruları kesen herhangi iki tane doğru. Kestiği noktalara da A, B, C, D, E, F dedim. Thales'e göre Thales diyor ki bu paralelse bu doğrular diyor. Tabii yöndeş açılar falan var. Hiç oralara ispatına girmiyorum. Oraya girdik mi çıkamayız. Biz sadece teoremi anlayalım. Bu kenarın bu kenara oranı bu kenarın bu kenara oranına eşittir kardeşim diyor. Yani 12'nin x'e oranı 6'nın 3'e oranına eşittir diyor. Böyle bir kural var diyor. Ama bakın bunlar aynı doğru üzerinde olacaklar ve paralel olacaklar. O zaman bu mantıkla hemen 6x eşittir 36, x eşittir 6. Thales teoremini benzerlikte çok kullanacağız.